Sonra profesöre ve sınıfa, Profesör Markos müjdesinin hiçbir yerinde İsa, Rab ya da insan bedenindeki Tanrı olduğunu iddia etmemiştir dedikten sonra, Markos 14. bölüm 60-64'e bakalım dedim. İsa'nın yargılanmasına. Ki bu İsa'nın yargılanması, Rab olduğunu iddia ettiğine dair sözlü açık bir beyandır. Bu çok sıra dışı olan bir yargılanmadır. Kutsal yazıları benimle beraber takip edebilirsiniz. Sonra başkâhin topluluğun ortasında ayağa kalkarak İsa'ya, "Hiç yanıt vermeyecek misin? Nedir bunların sana karşı ettiği bu tanıklıklar?" diye sordu. Ne var ki İsa susmaya devam etti, hiç yanıt vermedi. Başkâhin ona yeniden, "Yüce olanın oğlu Mesih sen misin?" diye sordu. Ve sonra İsa, "Benim" dedi. Peki neden cevap verdi? Neden o kadar zaman sessiz kaldıktan sonra cevap verdi? İşte bu yüzden. İsa'nın yargılanmasıyla ilgili diğer müjdelerde yer alan kayıtların bazılarında diğer bölümler şuna dikkat çeker. İsa susmaya devam etti. Başkâhin ise ona, "Yaşayan Tanrı adına and içmeni buyuruyorum. Söyle bize. Tanrı'nın oğlu Mesih sen misin?" Başkâhin, İsa'yı gelenek ve yasalara göre and içirdiğinde, İsa da ona cevap vermek zorunda kaldı. Bu yüzden İsa önce susup sonrasında cevap verdi. Çünkü artık ant içmişti. Şimdi ne dediğine dikkat edin. İsa, "Benim" dedi. Hadi ama çok yaklaştık. Benim, ben neyim? Ben yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'im. Sonra Mesih'le ilgili iki büyük kehanette bulundu ve sizler İnsanoğlunun kudretli olanın sağında oturduğunu ve göğün bulutlarıyla geldiğini göreceksiniz. Yahudi zihniyetine göre bu tanrılıktı. Evet, tanrılık. Başkâhin giysilerini yırtarak, "Artık tanıklara ne ihtiyacımız var?" dedi. Şimdi kronolojiye dikkat edin. Normalde bu duruşmalarda olan bir şeydir. Yahudilerin ve başkâhinlerin yüksek mahkemesi olan yüksek kurul tüm suçlamaları işitecekti. Sonra başkâhinler yüksek kurula dönüp, kararınız nedir diyecekti. Üyeler dışarı çıkarak bunu tartışacak, sonuca varmak için zaman isteyecek. Geri gelince de suçlu bulundu ya da suçsuzdur diyeceklerdi. Başkâhin bunu duyunca, bugünlerde hakim tokmağını vurup suçlu ya da suçsuz bulundu diyor ama o günlerde kahin eteğine kadar uzanıp üzerindeki giysileri biraz yırtıyordu. Ve bu aynı hakimin tokmağını vurup karar budur demesi gibi bir şeydi. İşte karar budur. Ancak buradaki kronolojiye dikkat edin. Başkâhin giysilerini yırtarak yüksek kurul kararını vermeden önce başkâhin giysilerini yırtmıştı. Neden? Çünkü yüksek kurul kararını açıklamadan önce başkâhin kendi kararını giysisiyle göstermişti. Bu Tanrı olduğunu iddia ederek küfreden birinin var olmasından dolayıydı. Gelişmelere dikkat edin. Başkâhin giysilerini yırtarak artık tanıklara ne ihtiyacımız var dedi. Küfrü işittiniz, buna ne diyorsunuz dedi. Hepsi, kurul üyeleri İsa'nın ölüm cezasını hak ettiğine karar verdiler. Duruşmanın kronolojisi İsa'nın Tanrı olduğunu iddia etmesini doğruluyor. Ama mesele şu ki, o gerçekten iddia ettiği kişi miydi? Ama bence tüm müjdeleri okuduğu halde İsa'nın asla Tanrı olduğunu iddia etmediğini söyleyen biri, hava açık olduğu halde dışarıda durup güneşi göremiyorum diyen biri gibidir.